Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Sabah saat dokuz. İşletmemize ben daha yeni geldim. Gelin bugün işletmemizde hazırlıkları nasıl yaptığımızı size tek tek anlatalım. Öncelikle kokoreçlerimiz şu anda pişti. Yarısı pişti. En alttakiler pişmiş şu anda. Üsttekiler de pişiyor. Şu anda gördüğünüz şu kokoreçler, dördü hariç üçü pişmiş. Bunlar şu anda dinlenmeye alındı. Bunlar da yavaş yavaş pişiyor. Burada kestiğimiz halkalar var. Ankara ve İzmir usulü dediğimiz ürünler burada yapıyoruz. Burada da e, soslu kokorecimiz hazırlanmış. Roket kokoreç, uykuluklu kokoreç, halka kokoreç. Şu anda tavalar da hazır. E, saat on birde servisimiz başlıyor. Yaklaşık bir, bir saat sonra yavaş yavaş müşteri gelmeye başlayacak. Burada da e, döner reyonumuz var. Yani döner bölümümüz var. Döner de yavaş yavaş şu anda pişiyor. Bilenler bilir, ben iki bin beşte işletmeyi açtım. iki bin beşte işletmeyi açarken tavuk döner e, işletmeye koymuştuk. O gündür bugündür şu anda tavuk döner gerçekten kaliteli. Yani kokorecin yanında kokoreci ben sevmiyorum dediğimiz arkadaşlarımız geldiği zaman kokoreç değil de yanında döner yiyebilir. Bazı arkadaşlarımız geliyor, bazı gruplar arkadaşlarımız geliyor. Ee, onlardan birkaç kişi eğer ben kokoreç sevmiyorum, istemiyorum dediği zaman e, döner sunuyoruz. Dönerimiz de mevcut. Arkadaşlar burası da midye bölümü. Midye bir yaklaşık bir saat sonra çıkacak. on, on buçuk gibi. E, midyelerimizde şöyle imalatımız zaten kendimiz yaptığımız için yan tarafta. E, tencere tencere getiriyoruz. Yani yarım saatte bir tencere çıkıyor. Sıcak sıcak, taze taze gelip midyemizi de yiyebilirsiniz. Burası da salonumuzun girişi. Salonumuz gayet güzel, ferah. Şu anda kış mevsimi olduğu için e, sıcak da tutuyoruz. Klimamız da çalışıyor. Müşterilerimiz rahat etsin diye. Evet, burası da kasa reyonumuz. E, saat on birde açılacak. Arkadaşlar e, burada güzel bir detay var. bin dokuz yüz doksan beş yer İzmir Buca. İşte Tekin Usta ve tezgahı. Yani küçük Tekin Usta burada görebilirsiniz. Burada da o detayıyla sizle paylaştım. Arkadaşlar burası da tatlı içecek ve çay reyonumuz. İşte e, turşu suyumuz, şalgam özel yapımız. Kendi e, yaptığımız bir şalgam. Çok beğeniliyor, çok tüketiliyor. Bilginiz olsun. Açık şalgam buraya geldiğinizde mutlaka kokorecin yanında turşu veya açık şalgam tavsiye ederim. Bir de açık ayran. Mutfağımız. Hazırlıkçı arkadaşlarımız şu anda hazırlıklarını yapıyorlar. Dediğim gibi saat dokuz olduğu için Daha yeni servis başlıyor. Burası da çalışma arkadaşlarımızın oturma alanı, dinleme alanı ve yemek yeme alanıdır. Arkadaşlarımız öğlen saatlerinde gelip burada yemeklerini yiyorlar. Burası da aşçımızın çalışma alanı, ocağımız. Burada da bir fırınımız var. Fırınımızda da kokoreç yine pişiriyoruz. Dinleme tekniğiyle e, kokoreçlerimizi hazırlıyoruz. Özellikle atom ve e, normal kokoreçlerimizi de buradan çıkartıyoruz. Fırın kokoreç dediğimiz şey. Burası da soğuk dolabımız. İşte şöyle kokoreçlerimizi bu şekilde soğuk muhafaza ediyoruz. Soğuk zinciri hiç kırılmadan tezgahımıza geçiyor. Sevgili takipçiler, sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz biz bir baharat çalışması yapmıştık ve baharatlarımız şu anda reyonlarımızda hazır. İşte beş çeşit baharatımız var. Burada e, tuzumuz, kokoreç baharatı, acı patlaması, kekik ve kimyon. Bunlar hepsi kendi üretimimiz, yani kendimizin e, çıkarttığı bir reçeteden oluşan baharatlar. Bilginiz olsun. Kokoreççi Tekin Usta, yani bize geldiğinizde reyonumuzdan baharatlarınızı kokoreçin yanında da alabilirsiniz. Evinize götürebilirsiniz. Arkadaşlar salona girdiğinizde sizi Kokoreççi Tekin Usta'nın özel vakumlu kokoreçleri karşılayacak. Kokoreçlerimiz hazır. Bunlar normalde pişmiş, vakumlanmış. Sadece sizin sipariş vermenizi bekliyor. İsterseniz Kars'ta olun, isterseniz Edirne'de. Tekin Usta w nokta com'a girdiğinizde, yani internet sitemize girdiğinizde sipariş edebilirsiniz. Ee, burada altı yedi çeşit kokoreçimiz var. Tüm var, roket dediğimiz ürün var, uykuluklu kokoreçimiz var. Hatta siz zahmet etmeyin diye biz kendimiz hazırladık, doğradık, böyle vakumladık. Hazır İzmir usulü kokoreçimiz var. Yanı sıra ızgara, diyelim ki e, pikniğe gittiniz. Bunlar hazır. Izgaraya atıp beş dakikada pişirip yiyebilirsiniz. Yani size fazla iş düşmemiş oluyor. Ürünümüz yüzde seksen pişmiş durumda. Şimdi de üst kata çıkıyoruz. Hadi gelin üst kata çıkalım. Evet arkadaşlar, üst katımız şöyle. Burası salonumuz. Burada yine tatlı reyonumuz var. İçecek, limonata ve şalgam reyonumuz duruyor. İçecek ve midye dolabı diyebiliriz. Burada da yine baharatlar sizi karşılayacak. Üst kat salonda kasamız. Arkadaşlar üst kat salonumuz gördüğünüz gibi temiz, ferah. Özellikle kışın çok sıcak, yazın da çok serindir. Bu masada oturduğunuzda karşınızda yine ben olacağım. Sağlı sollu şekilde kokoreç sunacağım size. Oralarda da görüntü alırsınız ve ondan da isteyebilirsiniz. Bir nevi size tuzak kurdum. Mesela üst katta çıktığınızda duvarda Tekin Usta'nın özel sözleri var. Sizi çok sevdiğimden kokoreççi oldum. Buraya geldiysen bildiğim bir şey var demek.
Hadi gel roket diyelim. Biliyorsunuz roket kokorecimiz çok güzeldir. Bazen diyorum söyle gitsin, sonra diyorum ki önce elindeki çeyrek bitsin. Ve en sonunda da hangimiz sevmedik çılgınlar gibi.
Sevdaya hangimiz sevmedi çılgınlar gibi?
Evet, bugünkü videoda işletmemizi tanıttık. Alt kat, mutfak, özellikle üst kat. Ee, yerimizi zaten biliyorsunuz ama tekrarlayayım. Yerimiz Küçükçekmece'de, E beşe çok yakın, metrobüsle beş dakika yürüme mesafesinde. Küçükçekmece Yeşilova Mahallesi, Reyhan Caddesi, No seksen dört, Kokoreççi Tekin Usta. Bekliyoruz.